Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, savaştayım arkadaşlar. Evet, bazı biraz durduğumuz için böyle oldu. Evet, şimdi savaşacağım arkadaşlar. on tane Star Drop açacağım arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak, sabırsızlıkla bekliyorum. Şu an arkadaşlar Kenji'yi alabilirsem burada çok güzel olacak benim için. Burada Frank'i alabilirsek çok iyi. Evet. Gel bakalım buraya Kenji. Oo, Kenji ulti bastı. Çok iyi. Gel bakalım buraya Frank. Frank'i alamadık. Köşeye sıkıştık arkadaşlar. Ne yapacağız acaba? Şöyle yorum basalım. Oo, burada Frank'i deli ettik arkadaşlar. Kenji'yi aldık. Frank bizi öldürdü burada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz konumuza dönelim. Ee, şimdi ben on Star Drop açacağım arkadaşlar. Bakalım inşallah içinden ya e, efsanevi ya da kredi çıkar. Ben kredi bekliyorum. Bakalım ne çıkacak. Haydi bakalım, bismillah. Süper Ender verdi gördüğünüz gibi. Ya ben bu güç puanı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Sizce siz seviyor musunuz, sevmiyor musunuz, yorumlara yazın. Ender geldi. Evet. Yine Ender gelecek herhalde. Süper Ender verdi arkadaşlar. Evet. Tüm savaşlar için güç puanı verdi. Ben bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Evet. Diğer videoda e, Ultra Kupa kutusu açmamı isteyenler yorumlara yazsın. Eğer on bin like gelirse gerçek Brawl Stars hesabımı göstereceğim size ve <clears throat> birisini arkadaşlık isteği olarak kabul edeceğim. Bakalım o şanslı kişi kim? Oo arkadaşlar, beklediğim gibi kredi verdi. otuz kredi ama bu iş bir işimize yaramaz. Ender verdi. Süper Ender verdi arkadaşlar. Katlayıcı verdi. Süper Ender. Arkadaşlar bundan efsanevi çıkmayacak gibi. Ben yine rastgele basıyorum. Siz görün, ne çıkarsa görürsünüz yani. Ee, ben Brawl Pass Plus'u etkinleştirdim arkadaşlar. Şuradan kredileri almak istiyorum sizlerle birlikte. Ve şuradan tek tek başlayıp en sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Siz de izleyin ve görün. Şöyle arkadaşlar açıyorum. Arkadaşlar burada bir tane rozet verdi. Burada bu rozet çok güzel. Ben bunu çok beğeniyorum. Siz beğeniyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar ben Brawl Pass Plus'u çok seviyorum. Çünkü e, ilk, böyle bir şeyleri alıyorsunuz. Mesela atıyorum altın alıyorsunuz. Altının altın bin mi veriyor sana? bin beş yüz veriyor arkadaşlar. Ben öyle daha çok severim arkadaşlar. Ben Brawl Pass Plus'u çok severim arkadaşlar. Siz seviyorsanız yorumlara yazın.
Burada on elmas verdi. Bir daha on elmas. Evet arkadaşlar, bakalım inşallah efsanevi çıkar. Evet, süper ender. Burada yüz mücevherimizi açacağız. Evet, sıra geldi kredi arkadaşlar. Hadi bakalım. Açıyoruz kredilerimizi şöyle. O oyuncu rozeti verecek arkadaşlar. Bakın. Burada bir tane yumurta adam alkışlıyor. Şöyle e, enderimizi açalım. Destansı verdi. Ya yine mi güç puanı ya? Bıktım ben arkadaşlar bu güç puanından. Neyse. Bakalım yine güç puanı. Arkadaşlar hep güç puanı veriyorlar. Bunlar çok gereksiz. Sizce eğer siz beğeniyorsanız yorumlara yazın. Beğenmiyorsanız yazmayın. Bakalım. Evet. Bakalım destansı ver. Süper ender verdi. Evet arkadaşlar. yüz mücevher verdi. Evet, kredilere geldi. En sevdiğim şey kredidir arkadaşlar. Evet, şu an ender açacağım. Efsanevi verdi arkadaşlar. Şaka gibi değil mi sizce? Efsanevi verdi. Ama içinden çok kötü şey verdi. Bin altın nedir arkadaş ya? Ben altını hiç sevmem ama yine de bir şeyler almama yardımcı oluyor arkadaşlar. Siz seviyorsanız yoruma yazın, sevmiyorsanız yazmayın. Şöyle Ender'i açıyoruz. Ender verdi. Yine güç puanı. Bıktım ben bu güç puanından arkadaşlar ya. Şimdi de yüz mücevher verdi. Evet, geldi benim en sevdiğim şey. yüz kredi. Şöyle kredilerimizi alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bence bu videoda e, Dünya Şöhreti ikiye ge- geçebiliriz. Evet, gizemli verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gizemli yaptık. Bakalım ne verecek içinden. Arkadaşlar beş yüz altın verdi. Şu an sinirden telefonu kırabilirim yani. Evet. Rozet verdi, ayran rozeti. on elmas verdi. on elmas. Oo, Supercell bize kıyak geçti. Çok güzel. Evet, şuradan da Ender'imizi açalım. Ender çıktı. Evet, şuradan altınlarımızı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Oo, bunun şeyini verecek arkadaşlar. Spreyini. Bakın çok güzel değil mi sizce? Ben çok beğeniyorum. Evet, krediye geldik. Ve dünya şöhreti ikiye çok az kaldı arkadaşlar. Şuradan da yüz mücevherimizi alalım. Arkadaşlar bir dahaki videoda ben bu bin kredi alacağım. Ve sizlerle e, dünya şöhreti üçe ulaşacağız. Yani bu videoda alamayacağım maalesef, kusura bakmayın. Diğer videoda alacağım sizin için bin krediyi. Buster için e, yorum geldi. Bakalım bunları da alalım. Evet, iki yüz kredi oldu. Neyse. Evet, şu an enderimizi açacağız. Ender verdi.
Mücevher verecek. Evet, şuradan da alalım elmaslarımızı. Şuradan enderimizi açalım arkadaşlar. Destansı verdi ve yine güç puanı. Sinirden televizyonu kırabilirim yani. bin altın. Yine bin altın arkadaşlar. Efsanevi daha çok var arkadaşlar. Şimdi ender açıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, destansı çıktı arkadaşlar. Evet, çok güzel destansı. Evet. Ee, şimdi kredilerimize geldik arkadaşlar. Evet, çok güzel. Ender açacağız. Ender çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da oyuncu rozeti verdi. bin altınımızı da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bunu da açacağız arkadaşlar. Şöyle. Ender çıktı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bu güç puanı hiç sevmiyorum. Yeter artık. Vallahi çok sinirlendim yani. Hiçbir işe de yaramıyor arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Ender verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ah, ah, sabır ya Rabbim. Bu güç puanı keşke olmasaydı. O arkadaşlar çok güzel bir tane rozet verdi. Para rozeti. Evet, şimdi e, elmaslarımızı alalım hemen. Şöyle elmas. Buradan da alalım. Supercell yine bize kıyak geçti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ender'i de alacağız. Süper Ender verdi gördüğünüz gibi. yüz altın. Neyse, ona da şükredelim. yüz mücevher. bin altın verdi. Yine bin altın. Şuradan yine Ender'imizi açacağız arkadaşlar. Destansı verdi arkadaşlar. Bakar mısınız? Destansı verdi. Ya şu katlayıcılardan bıktım artık arkadaşlar ya. Arkadaşlar zaten bu e, rozet vardı. Bu e, rozet yani rozet olmasa bile böyle bir şey vardı yani, günlük hediyeler var veriyordu. Siz biliyorsunuz yani. O Brawl Stars oynayanlar bilir. Oynamayanlar bilemez. Evet arkadaşlar. Şu an Ender açacağız. Bakalım ne çıkacak içinden. İnşallah efsaneyi bekliyorum ben. Ve bin kredi. Destansı verdi arkadaşlar. Gizemli verdi arkadaşlar. Arkadaşlar şaka gibi değil mi? Gizemli verdi. Arkadaşlar ben şu an sinirden telefonu kıracağım. Az kaldı. Çok az kaldı. Şöyle altınlarımızı da alalım. Oo, Supercell yine bize kıyak geçti. Şöyle alalım. Enderimizi açıyoruz. Süper Ender verdi. Şöyle güç puanımızı alalım. Oyuncu simgesi vardı arkadaşlar. Oyuncu simgesini ben erkenden aldığım için arkadaşlar bana on tane <clears throat> yani çarpı on altın verdiler. Şuradan kredilerimizi alalım. Arkadaşlar dünya şöhreti ikiye geçmemize çok az kaldı. Ve dünya şöhreti ikiye geçtik arkadaşlar.
Diğer videoda dünya şöhreti üçe geçebiliriz yani arkadaşlar. Şöyle veriyor bize. Evet, bunu da açalım. Süper Ender verdi arkadaşlar. otuz kredi. Bu da idare eder. Evet, az kaldı, efsaneviye yaklaştık. Şöyle bin altınımızı alıyoruz. bin altınımızı alıyoruz. Supercell bize kıyak geçti arkadaşlar. Şöyle bir tane kostüm verdi. Ben bu kostümü erkenden aldığım için bana on çarpı on altın verdi. Ama ben şimdi şu an yüz kredi açacağım. Evet, yüz kredi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beklenen o an geldi. Sıra efsanevide. Efsanevi açacağım arkadaşlar. Ama içinizden dua edin ki yorumlara da yazın inşallah bin kredi çıkar diye. Bakalım hayırlısı, bismillah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açacağım efsanevi. Şöyle size dua edin ki kredi çıksın. Bismillah. Arkadaşlar vallahi sinirden çatlayacağım. Ben bıktım bu altından. Altınlar da hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.